Başladım ben Yüksel.
Başladın mı?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Zeynep de kamera arkasında arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kapımıza şöyle bir koli bırakılmış. Zeynep bunu içeriye aldı. Ne kadar doğru bilmiyorum ama üzerine bir de not bırakmışlar. Zeynep gel notu da gösterelim bakın.
Şöyle acilen açın yazıyor arkadaşlar.
Acilen. Bu kutuyu kim bırakmış bilmiyorum arkadaşlar. Üzerinde bir de bu nedir? Yok. Alakası yok. Şimdi kimi yolladığını da bilmiyoruz. Açsak mı açmasak mı onu bilmiyoruz yalnız. Siz ne diyorsunuz?
Yani bence arkadaşlara soralım Yüksel ya.
Açalım mı sizce?
Bize yardımcı oluyorlar ya genelde.
Zeynep. Arkadaşlar bakar mısınız şimdi? Bu kolide de yine siyah bantlar var. Siyah olunca biliyorsunuz kesinlikle siyahlı kadın çıkıyor, aklımıza geliyor. E, siyahlı kadın yollamış olabilir. Acilen de açın diyor. Bilmiyorum Zeynep ne diyorsun ya?
Karar veremedik. Yani ben siyah bantlardan çok ürktüm ama acilen açın diyorsa da önemli bir şey olabilir.
Ah!
Ne oldu?
Zeynep. Ya bunun içinde bir şeyler var. Oynuyor gibi böyle sanki.
Oynuyor mu?
Evet.
Yüksel ben çok şu an şey oldum ya. Gerildim ya.
Ya korkuyorum da içinden farklı bir şey çıkar şimdi. Bir şey çıkar Zeynep. Ne bileyim yani.
Arkadaşlar size bırakıyoruz. Açalım mı açmayalım mı? Lütfen hemen bize bir yazın. Biz ona göre açacağız bunu. Ne dersin Yüksel? Hadi ben sana bırakıyorum.
Vallahi.
Ben bu sefer bir şey demiyorum. İçeriye ben aldığım için koliyi.
Arkadaşlar bakın şöyle siyah siyah bantlar var. Şimdi siyah siyah bantları açıyorum şuradan. Açacağım Zeynep bunları böyle. Bilmiyorum ne kadar doğru yapıyorum ama.
Valla bu siyah bantlar kesin siyahlı kadının işi Yüksel. O biliyorsun bize böyle.
Evimize gelen bütün kolilerde böyle siyah bantlar çıkınca arkadaşlar genelde siyahlı kadın çıkıyor altından bunun. İnşallah yine siyahlı kadın değildir yani.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz Yüksel ya.
Bilmiyorum Zeynep bakar mısın? Her, her tarafını arkadaşlar her tarafını böyle siyah bantlarla bantlamış.
Acil açın diyor ama Yüksel ya. Şurada da var değil mi?
Bakar mısınız? Dört tane var ya. Burada da var.
Yüksel şu şeylerde acaba gönderenin adı yazıyor mu?
Evet. Yok Zeynep bunlar farklı bir şey ya. Bu koliyi başka yerden bulmuş galiba. Ben sana söyleyeyim bak. Evet. Son bir tane kaldı ya. Zeynep ne diyorsun, açalım mı ya?
Aç Yüksel, hepsini açtık, onu da artık açacağız, yapacak. Bir de ben şu yazıya çok takıldım ya. Acilen açın yazıyor.
Niye acilen açın diyor Zeynep? Tuzaksa ne olacak?
Bilemiyorum. Değildir herhalde Yüksel ya.
Bu bir tuzak olabilir sana söyleyeyim bak Zeynep.
Olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum, bu aralar siyahlı kadın bizimle fazla uğraşıyor. İçinden not çıkabilir bunun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kadın hala senin yakanı bırakmadı ya Yüksel.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ben ne yapacağım? Bana bir, bir yol yordam söyleyin yani.
Arkadaşlar açıyorum, ne diyorsunuz? Sonuncu bantı açıyorum şu an. İçinden bir not falan çıkarsa da şaşırma Zeynep sakın, tamam mı?
Koca koliden.
Biliyorsun genelde kutuların içinden.
Ne oldu? Ne oldu Yüksel? Ben göremedim. Ne oldu?
Zeynep inanmayacaksın.
Ne oldu? Yüksel ne oldu? Ne gördün ya? Hemen kapattın, göremedim de.
Bir saniye yanlış mı gördüm acaba? Bir daha bakacağım.
Bir daha.
İnanmıyorum. Zeynep.
Efendim ne görüyorsun Yüksel, bize de söyle.
Şok oldu.
Arkadaşlar da şu an çok merak ediyor eminim Yüksel.
Kimse görmedin değil mi sen kapıda?
Hayır yok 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 görmedim.
Zeynep bakar mısın içinde ne var?
Ses de duymadım. Görünmüyor ki şu an, aç da görelim.
Arkadaşlar gözlerine inan- inanamayacaksınız. Şimdi bakın çıkana iyi bakın.
Aa. Aa. Kuş mu?
Zeynep. Aa iki tane var.
Aa.
Aa Zeynep. Kızım ne yapacağız biz bunları?
Yüksel şu sehpayı ortaya alsaydık ya.
Dur bakacağım içinde not var mı?
Var mı? İyi bu sefer not falan yoktu. Bunu kim bıraktı? Ne alaka ya?
Ben de anlamadım Zeynep.
Biz ne anlarız kuştan Yüksel?
Bunlara nasıl bakacağız kızım? Hiç kuş bakmadık biz.
Ben bilmiyorum. Ben hiç bakmadım. Sen baktın mı hiç kuş daha önceden?
Hayır.
Arkadaşlar kuş bakanınız varsa yazsın.
Zeynep.
Biz bilmiyoruz bunlara nasıl bakılacak. Ne kuşu bunlar? Şurada da var galiba Yüksel.
Vallahi bilmiyorum. Bu ne Zeynep? Bu kutu ne?
Orada da sanki az önce bir kafa gördüm ben.
Buranın içinden mi çıktı?
Orada sanki bir tane vardı. Dur bakayım.
Ah!
Ne oldu?
Zeynep!
Efendim?
Bunun içinde bir kuş daha var.
Bir açsana, bir şuradan göstereyim ya.
Bak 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 bak.
Bakayım görünmüyor, görünmüyor Yüksel, dur.
Bak görüyor musun?
Aa!
Kızım bunun yumurtası falan mı var yoksa?
Orada olduğuna göre kesin oturuyor Yüksel. Yumurtası var kesin o zaman.
E niye bıraktılar bunu Zeynep bize?
Ne bileyim Yüksel, bilsem zaten. Ben böyle bir şey çıkacağını hiç tahmin etmedim ki.
Şimdi bak şurasında bir tane ayna gibi bir şey var. Zeynep bak sallanıyor hem de.
Tamam.
Bu suluğu galiba.
Evet.
Tamam mı? Şu ne Zeynep?
Hangisi?
Şu nedir?
O ne bakayım?
Yem mi? Bu nedir böyle? Tuhaf bir şey var.
Yemi galiba. Yemi yemi.
Ya ne bileyim Zeynep, alışkın değiliz böyle şeylere ya şimdi.
Ya bir şey sö- Aa şurada bir şey var Yüksel, o ne?
Bilmiyorum ki bu neymiş ya?
Bir bak bakayım ne o?
Kraker diyor Zeynep.
Aa şu şeyden değil mi? Şuradakinden değil mi o Yüksel?
Bakayım bir.
Yemini de bırakmışlar.
Dikdörtgenmiş. Aynısı doğru söylüyorsun bu yiyeceği.
E biz mi bakacağız buna? Kimin bu?
Evet.
Kim bıraktı arkadaşlar? Kim bıraktı kapımıza bunu ya?
Zeynep. Vallahi bilmiyorum da biz bunları zor besliyoruz. Allah göstermesin ölür mü ölürler sonra ne olacak Zeynep?
Hayır sahibi niye bıraktı ki bize Yüksel? Ben onu da anlamadım yani. Hayır bir de anne yani ne bileyim.
Düşün. Ya çok da güzeller de. Bakabilir miyiz Zeynep biz ya?
Bilmiyorum, Yağmur'la Yaprağa haber versek mi bir Yüksel?
He, ne diyorsun bilmiyorum da.
Yağmur'la Yaprağa haber versek mi?
Zeynep bir dakika ya. Arkadaşlar. Bakın içindekinin içindeki şöyle kanatlarını germiş bir şeyin üzerinde oturuyor.
Kesin yumurtası var o zaman Yüksel.
Kesinlikle.
Kesin yumurtasını korumak için kuluçkaya yatmış o kesin ya. Bir açsana tekrar bir.
Bence de bence de. Acaba bu dişi mi erkek mi Zeynep?
Bu bence erkeğe benziyor gibi ya. Baksana. Ay, dişi olsa yumurtanın üstünde olur zaten Yüksel.
Dur bir dakika dur. Vallahi var ya kaçacak gibiye benziyor Zeynep. Görüyor musun? Bak yukarı bakıyor.
Bakayım bakayım. Aa, görünmüyor ki. Yok bence o tehlikeyi sezdi Yüksel.
Bak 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 bak. Ay, korkutmayalım Zeynep bence ya.
Ay ne kadar da tatlı.
Aa, yumurtanın birini gördüm Zeynep ben.
Nerede?
Gördüm tam şu kanadın altında duruyor.
Öyle mi?
Ay dur dur korkutmayalım bence biz bunları, tamam mı? Bunlar hayvanlar da duygusal çünkü, tamam mı?
Korkutmayalım da Yüksel.
Korkmuş olabilir bizden.
Yüksel bir şey söyleyeceğim. Bunu kim bıraktı? Arkadaşlar bunu bırakanı biliyor musunuz? Bize yazın bir.
Sen böyle dur, ben en iyisi yağmurla yaprağı haber vereyim.
<gasps> Çıldırırlar Yüksel. Allah göndermezler.
Bilmiyorum. Bakalım, bakalım tepkileri ne olacak. Dur bekle.
Getir hadi bakalım. Ben de bu arada bakayım.
Şşt. Arkadaşlar hiç anlamıyoruz kuş bakmaktan ya. Neyden hoşlanır bunlar? Kaçmazlar inşallah. Dur bakacağım tekrar.
Yürü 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 çocuklar.
Aa baba sen mi aldın gerçekten ya?
Kızlar.
Kızım yok, ben almadım, kapımıza bırakmışlar.
E baba o zaman ne arıyor burada?
Baba motorunu basıyor motorunu.
Ne arıyor o zaman bizim evde?
Baba motorunu basıyor.
Bilmiyoruz kızım, biz de sahibi kim ne ne ister.
Yumurtası var galiba orada Yağmur. Bak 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 bak.
Bakayım.
Aa, gördünüz mü?
Aa çok tatlı.
Elleme.
Şöyle geçeyim dur Yağmur.
Anne ya. Bunları neden bıraksınlar ki?
Zeynep.
Bilmiyoruz Yağmur. Bir de aa çıktı mı annesi?
Tüh.
Annesi çıktı. Göremedik
Ya.
Keşke çıktığında yumurtaları göstersek.
yumurtayı. Tüh.
İki tane yumurtası var
Şey yapamam. İki
Bir şey değil mi?
içinde.
tane mi var bir de?
Şu an bir şey değil mi anne? Bence yumurtalarını alacağız diye korkuyor.
Aa duru var anne.
Ne oldu
Gel.
İçinde duru var.
anneciğim? Evet suyu var suyu.
Baksana.
Evet anneciğim.
Kızım, Yağmur.
Efendim?
Anne mamanı var bu
Kızım, biz daha önceden kuş bakmadık.
Evet.
duru.
Nasıl besleyeceğiz biz
Anne
Bir şey
şimdi bunu?
mamanı var duru var da.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Yüksel. Şu sehpayı bence ortaya alalım da e, böyle bir etrafında dolaşalım bir.
Anne, anne duduna mamanı var.
Tamam.
Maması da var evet yaprak.
Anne bir şey diyeceğim. Biz bunu nasıl besleyeceğiz?
Hı. Babana yardım et, sehpayı ortaya alın hadi.
Hadi Yağmur, yaprak çık oradan.
Tut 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 tut.
Yavaş kalacağım.
Çekil yaprak oradan çekil.
Kuş korkmasın bir dakika.
Evet evet evet.
Şöyle.
Sakin evet.
Şöyle. Tamam.
Ay ama anne çok tatlılar.
Evet. Ya tatlılar da Yağmur, biz hiç kuş bakmadık ki nereden bilelim bakımını, bilmiyoruz ki kızım.
Ben de bilmiyorum ki nasıl bakacağız.
Yağmur, kimin bıraktığını bilmiyoruz.
Bir de kim niye bırakır bizim kapımıza?
Arkadaşlar,
Ya niye bıraksınlar ki? Bu çok tatlı bir kuş.
birazdan sahibi de gelebilir. Zeynep.
Ya baba bize kalsa olur mu?
Ama sahibi gelecekse neden bıraksın ki Yüksel? Baksana bir de koli yapıp bırakmış ya.
Yağmur da bize kalsa olur mu diyor. Kızım zaten bize kalması için bırakmışlar da kimin bıraktığını bilmiyoruz, anladın mı? Her an sahibi gelip alabilir.
Bizim olsun, bizim olsun.
Yağmur tamam da biz şimdi bunun bakımını bilmiyoruz.
Bizim olamaz kızım.
Şey, yani yanlış bir şey yaparsak kuşlara bir şey olursa ne olacak?
Araştıralım.
Çok üzülürüz.
Araştıralım anne.
Kesinlikle olmaz.
Ya şu kuş annesi az önce çıktı ya, ya göremedim onu ya.
Yağmur.
Şu...
Açma açma Zeynep, çıkar yukarı çıkar.
Ya bir dakika bakacağım ya.
Ama etkilenebilir Zeynep ya, yumurtası var ya. Kapa kapa kapa. Üstünde mi oturuyor şu an?
Evet çok tatlı. Sen neye bakacaksın Yaprak?
Burada basın.
Bak.
Anne bir şey diyeceğim ya.
Ama kızım şimdi annesi var ya, annesi korkuyor kızım ya. Olmaz ki. İki tane yavrusu olacak yakın zamanda.
Ya. Yaprak e, şu erkek olanı senin eline verelim mi şunu?
Acaba bakamadılar mı Zeynep, ne diyorsun ya?
Bilmiyorum ki. Yüksel sen...
Sonuçta bunların yemleri var. Belki
Yani
Anne var anne burada.
bütçeleri yeterli olmamıştır artık. Evet.
Hmm, olabilir Yüksel.
He?
Hiç bilmiyorum Yüksel.
Bunun yem olayı var, ne bileyim ilaç olayları falan var.
ben sana bir şey diyeyim mi?
Biz hiçbir şeyden anlamıyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz yani.
Uy, annem dur. Anne
Bence
Yani
dursun ya.
bakamadılar, bizim kapıya bıraktılar Zeynep.
Anne dursun.
benim bir tek bildiğim bir şey var Yüksel. Geceleyin böyle çok ötüyorlar ya. Bunların üstüne örtü örtüyorlar, tamam mı?
Kızım nasıl o zaman hava almazlar bunlar.
Yok kenarlardan alıyor canım. Açık yer bırakıyorlar yani. Ondan sonra hemen susuyorlar. Onu biliyorum bir tek.
Ne diyorsun Yağmur?
Nasıl bakacağız şimdi biz buna?
Bak görüyor musun?
Yüksel bir şey söyleyeceğim. Sen şunu eline alabilir misin?
Bence ne yapalım biliyor musun Zeynep biz bunları?
He.
Yarın bir kuşçuya gidelim, tamam mı?
Evet.
Bir soralım bakalım bunlar nasıl besleniyor. Bir bilgi edinelim.
Aa anne bir şey, bir şey söyledi.
Arkadaşlar kuş besleyen arkadaşlar da varsa lütfen yorumlara yazsın. Nasıl besleyeceğimizi bilmiyoruz çünkü. Şurada suluğu var.
Ay.
Bir de kraker diye bir şey çıktı içinden.
Tamam suyu.
Ne olduğunu bilmiyoruz ama. Bir de iki tane yavrusu var ya.
Ay bir de onlar doğarsa ben ne yapacağım ya Yüksel, hiç
Ne yapacağız şimdi?
Acaba bunları çok sıcakta mı
bilmiyorum.
Dört kişilik olacak.
tutmak gerekiyor? Nasıl olacak bilmiyoruz. Nasıl olacak?
Kuşçuya gidelim o zaman ya yarın.
Hayır bir de şu yemini acaba ne kadar sürede bir değiştiriyorsun ya da suyunu ne kadar sürede, ne bileyim bilmiyorum Yüksel, hiçbir bilgim yok açıkçası ya.
Bence de. Bakar mısın?
Ama çok da güzeller Yüksel.
Ya.
Bir şey değil mi?
Düşünsene iki tane küçücük yavruyu ya.
Zeynep bunlar baksana bayağı kirletmişler bile.
Şu kadar şu kadar.
Nasıl temizleyeceğiz bunları?
Temizleriz herhalde.
Bunu kap kapısını açsak kaçar bunlar, içeride yakalayamayız Zeynep biz bunları.
Ay. Bir şey söyleyeyim mi sana? O kadar kirden belli ki bunlarla çok ilgilenmemişler. O yüzden kapımıza bıraktılar demek ki.
Değil mi?
Bence de.
Bence de. Bir şey söyleyeceğim. Acaba e, şu kapısını açsak
Hı.
Ha.
dışarı çıksalar tekrar içine girer mi?
Bence girer canım.
Bence şu
Alışık
Bence de girer.
an denemeyelim.
mı?
Şu an denemeyelim.
Yok ben zaten korkarım.
Arkadaşlar bize bilgi versinler. Acaba girer mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Yani ben bilmiyorum, bir de korkarım. Ben biraz ürkerim ilk başta ya. Şey yapar, alışana kadar yani. Ama e, karar ver, arkadaşlar karar veremedik biz. Sizce bunu ne yapalım?
Bir dakika ya, korkma.
Götürüp kuşçuya mı bırakalım? Bakalım mı?
Anne bizim olsun, bakalım bakalım lütfen.
Yaprak ne diyorsun kızım? Kalsın mı bize kızım yoksa götürelim, ne yapalım?
Lütfen.
Götürelim mi?
Evet. Anne baksana çok
Yaprak istemiyor.
Bak yaprak götürelim diyor.
tatlı.
Sen ne diyorsun Yağmur?
Yağmur sen ne?
Götürmeyelim, bizim olsun.
Sen ne diyorsun Zeynep?
Ben kararsızım kızlarla ve sen ne dersen ben ona uyacağım Yüksel.
Ya ben de şimdi yavrular var ya, içim el vermiyor Zeynep vermeye ya.
Ya çok...
Bıraktılarsa yani demek ki bakamadılar ya. Ondan dolayı bize bıraktılar.
Ya bence de bakamamışlardır yani.
Ama Yüksel bir şey söyleyeceğim. İki de...
Bir de bize niye bıraktılar ki? Başkasına bıraksalardı bari.
Ya az çok biliyorlardır bizim böyle vicdanlı <laughs> olduğumuzu da o yüzden Yüksel ya.
Aynen. Aynen.
İlgileneceğimizi anlamışlardır, o yüzden bırakmışlar.
Yaprak sevdin mi kızım sen bu kuşu?
Yaprak bizde kalsın mı bu kuşlar?
Bu kuşu.
Evet. Evet.
Yüksel baksana ne kadar seviniyor.
Evet. Evet. Evet.
Oo.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kapımıza böyle bir terkedilmiş iki tane kuş, iki tane de yumurtası var. Nasıl bakacağımızı bilmiyoruz. Bilen böyle besleyen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Biz de o şekilde bunlara yardımcı olalım. Tamam mı?
Vallahi biz dört kişilik aileyiz. Bunlar da dört kişi olursa sekiz kişilik aile oluruz Yüksel.
Neyse arkadaşlar, videomuzu kapatmak zorundayız.
Anne başını
Evet anneciğim.
Bir takım bilgiler edinelim. Biz de internetten bakalım böyle, tamam mı?
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.